Şuradan her geçene bakıyorum. <laughs> Abim gelebilir diye. Hem hüzün çok hem mutluluk çok arkadaşlar, inanın ki. Cümleten selamünaleyküm değerli can dostlar. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz bugün arabamıza bindik. Yine Nevşehir yollarındayız. Nevşehir bizim memleket oldu artık. <laughs> Değil mi Hasan?
Ortasında ya zaten biz Nevşehir'de seviyoruz, Aksaray'da.
Evet, ikisi de bizim memleket sayılır. Ne o tarafa ne o tarafa. İkisi de bizim için.
Kullanış olarak da çok Nevşehir kullanış yani şey olarak hastanesi olsun, muayene şeysi. Geçen Aksaray'a gittim ben araba muayenesine ama Nevşehir daha yakın bize.
Evet.
Yani Nevşehir daha çok kullanıyor şu anda. Gidiyoruz bakalım illene illene.
Gidiyoruz.
Oo.
Bugün ne için gidiyoruz arkadaşlar? Bugün Nevşehir'e hastane için gitmiyoruz. Gezme için de gitmiyoruz. Bugün iki yıllık hasretimiz inşallah bitecek. Allah'ıma hamdolsun, inşallah sağ salim kavuşmak nasip olur. Bugün abim geliyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Ee, normalde iki hafta sonra falan gelecek diye biliyorduk. Ama e, patronu işte şimdi git demiş. Yoksa az daha durursan çıkamayacaksın demiş. Çünkü iş hala devam ediyormuş orada. Düğün olduktan sonra inşallah yine gelin diye söylemiş. Allah'ım nasip ederse abim bu sene evlenecek. Düğündü, nişandı derken abim geldikten sonra onlarla uğraşacağız. Şimdi abimi almaya gidiyoruz. Normalde abimin arkadaşı var. O çok istiyormuş gitmeyi almak için. O da e, babamgilin arabasının muayenesi yokmuş herhalde Hasan. Bir de e, aküsün bir şeysi olmuyormuş.
Evet.
O yüzden o gidemedi. <laughs> Ama çok o istiyormuşmuş. Hiç kimse gitmesin ben gideceğim diyormuş. Bugün bize kaldı abim. Biz getirip geleceğiz. Ee, gene demiş herhalde değil mi? Ben de gelim Hasan abi diye.
Ee, yanında giden yoksa da ben de sen olunca şey yapmadım, can sıkacak.
Aslında yine gelebilirdi ama işte Ömer'de olunca olmuyor. Hani doyurmak sağ sol derken biraz sıkıntılı olur diye götürmüyoruz.
Evet.
Çok istiyormuşmuş. Artık gelince kavuşsunlar ondan da. Abimi çok seviyor o da. Aynı öz kardeş gibiler birbirlerine. Ee, şimdi gidiyor işte arkadaşlar. Videomu hızlıca seyretmeye devam edelim. Bakalım kavuştuğumuz anı inşallah sizlere göstereceğiz. Hadi bakalım. Şu anda Camilören'deyiz. Şöyle buranın evlerini de bir çekeyim. Hava bayağı e, serin, bulutlu. Dün yağmur yağdı biraz. Herhalde bugün de yağacakmış. Keşke iyi bir yağsa da şöyle serinlesek. Arpanın, buğdayın boyu hiç kalkmadı arkadaşlar. Rabbim her şeye bir denge vermiş diyorduk biz de tam şimdi. Yağmur olmayınca her şey durdu. Şu anda çarşısındayız. Merkezinde.
Yağmur da yağacak gibi atıştırıyor.
Ha.
Evet.
Böyle video paylaştım mı evini gören izleyicilerim yazıyor. <laughs> Evimizi gördük diye. İzleyen oldu mu? Sol taraf zaten boş. Sağı çekim gittim şöyle.
Bu köyün bitişi buradan arkadaşlar. Evet canlar, maşallah bu tarafa bereket yağıyor.
Hacı buraya yaklaşmak üzereyiz.
Acı böyle yaklaşıyoruz, evet. Havalimanına buradan mı gidiliyordu? Sola dönüyordu. Yoksa öbür taraftan mıydı?
Aynen buradan. Bu havalimanına buradan gideceğiz şey, Nevşehir'e.
He. Maşallah bu tarafa iyi yağmış arkadaşlar. Sen de gelse ne kadar sevinecek. Kazım'dan gelecek diyor. Sen yalan söylüyorsun diyor bana. <laughs> Tabii inanmıyor, yok. Artık görünce inansın inşallah. Evet canlar, şimdi şöyle bir köye geçtik. Bu köyün ismi İnallı Köyü. Başka ismi yok değil mi Hasan? İnallı. Burası e, benim teyzemin evlendiği köy. Şu anda Kanada Kanada'da kalıyor ama normalde e, buraya gelin olmuştu. Hava teyzeme de buradan selam olsun. Öpüyorum onu da. Havana devamlı yorumlarıyla her zaman yanımızda. Allah razı olsun canım teyzem. Bulutlar çok güzel görünüyor bugün, pamuk şeker gibi. Yağmur da çok güzel yağıyor. Yolumuza devam ediyoruz.
İşte.
<laughs> Arkadaşlar diyorum ki videoyu başlatıyorum. Buranın nere olduğunu söyle diyorum, ben de bilmiyorum diyor Hasan.
yüz metre sonra havaalanı işte şurada. Şuradan girelim bakalım nereymiş. Kayseri'yi biliyor da.
Buraya hiç gelmedin miydin sen?
Buradan hiç. Ya geldim bir kere işimiz olduydu. Da böyle yolcu molcu almaya gelmedim hiç.
He. Ha. Şöyle.
Gireceğiz, göreceğiz artık. Selamünaleyküm. Yolcu alacakmış.
Ne diyor?
Benim bildiğim girerken bakarlar. Çıkarken durduruyoruz diyor.
Ana. Yolcuyla giderken bakacaklar. Kapadokya Havalimanı. <laughs> Beni bir heyecan bastı ki anlatamam. Aşırı özlemden dolayı olsa gerek.
Böyleymiş, otobana mı gideceğiz? Bak kafamıza düşecek.
Hey Hasan o birden düşüyor. Ben bir şeyde video izledim. Adamın kafasına bir düşüyor, herhalde burnunu kırmış.
Allah Allah.
Hı. İçeriden şey mi görmemiş artık.
Neymiş buranın şeysi de ne de ya bura mıymış park yeri burada?
Vallahi bilmiyorum ki.
Şu orada.
Aynen orasıdır. Yüksel şu tankeri görse götürelim dirdi.
Nasıl gelmiş de sadece
He.
Şuraya girelim bari.
Hadi bismillah. Evet canlarım. Ee, heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Şu anda abim bekliyoruz. Nereden gelecek bilmiyorum. Normalde Kayseri'nin havalimanına bir iki kere gitmişliğim var benim de ama burayı bilmiyorum. İki tane bina var, hangisinden olacak bilmiyorum. Ee, hüzün niye derseniz de iki senedir görmüyorum. Biz normalde e, abim on bir on iki yaşından beri böyle çalışmaya gider. Allah razı olsun. Devamlı evimize destek olmaya çalıştı. Ee, on iki yaşından on üç yaşından beri çalışmaya gider. İstanbul olsun her yere gitti, aklınıza gelebilecek her yere. Allah'ıma çok şükür ki eline mesleğini aldı. E, abim boya, sıvı, alçı her şeyden anlar. Öyle işlere e, meşgul oldu. Yani abimin mesleği o.
Ee, Macaristan'da oraya yazılmıştı. Normalde ben böyle bir paylaşım yaptığımda bana denildi ki abi niye yurt dışına gitti, işte bir şey mi oldu? Ee, bizim burada yurt dışına gitmek büyük bir ayrıcalık gibi bir şey arkadaşlar. Nasıl bir ayrıcalık? Çalışmak için gitmek. Hani evlenme açısından söylemiyorum ben tabii ki de. Ee, işte yurt dışına gittiğin zaman hani oradaki para buraya gelince iki katına üç katına çıkıyor biliyorsunuz. Orada kazanılıyor. Burada da evlenmek için, ev için veya başka bir şeyler için harcanıyor. Abim de oraya gitti. İki senedir orada çalışıyor. Hiç gelemedi canım abim. İnanın ki e, özlemimiz çok büyük, hasretimiz çok büyük. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Şöyle gözlerimde arıyor her an abim çıkabilecek diye. Bugün Allah'ım nasip ederse kavuşacağız. E, rüyamda türlü türlü şeylerle uğraştım. Değişik şeylerle uğraştım. O yüzden de içimde bir yandan da korku var. Heyecanın bir yan tarafı şeyi. E, korku da var. İnşallah sağ salim kavuştuğumuzda sizlere abim de göstereceğim. Sürekli konuşma isteği geliyor. <laughs> Sizi sıkmayayım canlarım. İnşallah abimi gördüğümde sizlere e, göstereceğim. Kavuşturan Rabbime şükürler olsun canlarım. Abime kavuştuk. Evimize geldik. Şöyle gözlemelerimizi görüyorsunuz. Biz bunları yedik. Şurada bütün hala. Annem arkadaşlar. Anne her zaman için evlatlarını düşünür. Annem e, iki hafta önceden burada hani ben size söylüyorum ya bazen hani ben sizin ekmeğinize gelirim, onun karşılığında siz de bana gelirsiniz. İkimiz de birbirimizden para almayız diye. Aynen o şekilde e, yamaç deniyor, yamaç deniyor bizim burada ona. E, iki hafta önce falan işte Gönül abla var bizim köyde. O aramış annemi. Sen bizim ekmeğimize gel, ben de seninkine geleyim diye. Annem de abimin geleceğinden habersizdi o zamanlar. Tamam demiş, o zaman geleyim demiş. Bugün annem ekmeğe gitmiş. E, abimin geleceğinden haberi oldu ama söz verince de geri dönemedi tabii ki de. O yüzden annem bugün ekmekte ve hala ekmekte. Abimi eve getirdik. Rabbime şükürler olsun. Ee, orada bir duygusal yaşadım arkadaşlar. <laughs> Zaten ağlamak için şey arıyordum. Evimize geldik. Abim videodan hoşlanmıyorum bacım, beni çekme dedi. Ama ben vallahi ben hoşlanmıyorum bacım, beni çekme istemiyorum dedi. İyi o zaman dedik. Şimdi de e, annemin yaptığı gözlemeleri görüyorsunuz. Ekmeğe gitmeden gece yarısı kalkmış arkadaşlar. Böyle iç hazırlamış, böreklik içi görüyorsunuz. Saç böreği bunlar. Annem bunları e, içini geceden hazırlamış. Gündüz de babamgil götürmüş. Yaptırmışlar, bizi çağırdılar. Hadi gelin börek hazır diye hep beraber geldik. Yedik içtik. Abim de saçını kestirmeye gitti hemen. Saçları çok şey olmuş çünkü bayağı uzamış. Orada dillerini bilmedikleri için birbirleriyle anlaşamayız diye kuaföre gitmemiş. Evde kendi kesiyormuş orada kaldığı yerde.
Ee, öyle işte canlar. Çok şükür Allah'ım herkesleri kavuştursun inşallah. Şimdi benim bir tane daha hasretim var. Ee, o kendisini bilir. Videomu eğer buraya kadar izliyorsa ona selamlar olsun. Öpüyorum onu. O benim canım ciğerim. Kendisini çok iyi biliyor. İnşallah bir gün ona da kavuşmak nasip olur. Ee, dört gözle bundan sonra Gülpınar'lımı bekleyeceğim arkadaşlar. <laughs> Gülpınar altmış sekiz. O benim bacım. İnşallah e, sıra onda artık dört gözle onu bekleyeceğiz. Şimdi e, geldim. Annem bulaşıklarını yıkamışmış yazık. Onları yerine yerleştirdim. Şöyle e, bardaklar falan varmış, tepsiler. Onları yıkadım. Şimdi bizim yemek yediğimiz şeyleri yıkıyorum. Ömer'im uyuyor. Tekrar evimize doğru gideceğiz az sonra İnşallah. Hasan'la babam dışarıda. Söylediğim gibi abim de kuaföre doğru gitti. Saçımı kestireyim dedi. Bir de Kaan'ı görelim de duygu ve düşüncelerini alalım onu da. Kaan.
Abla bir saniye dur. Babam bana bir şey diyecek. Baba!
<laughs> Kaan da çok sevindi arkadaşlar.
Baba!
Biraz da şey oldu herhalde. Ben hissettim. Biraz çekingenlik oldu Kaan'ımda. Hemen yaklaşamadı abime.
<laughs>
Nereden kardeş? Duygu ve düşüncelerini alalım bebeğim.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. <laughs> Hem abim geldi hem de tabletim alayım.
Sana ne almış abim?
Tablet almış.
Abim gelirken Kaan'ıma hediye tablet almış arkadaşlar. Çocuk sevindirmesini de çok sever abim. Tavırdayken arada hangisini istiyorsun diye modelini bile seçtirdi. Şeyi görüntülü konuştular. Şimdi de Kaan da hediyesine kavuştu. <laughs> Güle güle kullan inşallah. Kırmadan dökmeden. Şimdikileri hep telefon, tablet çocuğu. Yüksel hiç almazdı. Şu aralar Yüksel de çok oynuyor. O zaman inşallah videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum canlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kaan sen de bu hoşça kalın de. Bırak şunu, gözlerine çüt geliyor.
Hoşçakalın. <laughs>
Haydi arkadaşlar görüşürüz o zaman.